Tarihin en büyük imparatorluklarından birinin doğuş hikayesine hoş geldiniz. on üçüncü yüzyılın sonlarında Anadolu'nun karmaşık coğrafyasında küçük bir beylikten dev bir imparatorluğa uzanan destansı bir yolculuk başlıyordu. Düşünün, bir tarafta Moğol istilaları, diğer tarafta Bizans'ın iç karışıklıkları. Ve tam bu kaosun ortasında genç bir lider, Osman Gazi. bin iki yüz elli sekiz yılında dünyaya gelen bu cesur komutan, babasından çok daha fazlasını hayal ediyordu. Ertuğrul Gazi'nin oğlu, Kayı boyunun geleceği, Söğüt ve Domaniç'in zorlu topraklarında büyüyen Osman, daha çocuk yaşlarında liderliğin ve savaş sanatının inceliklerini öğrendi. Ama onu diğerlerinden ayıran şey, sadece kılıç kullanma becerisi değildi. yirmi üç yaşında beyliğin başına geçtiğinde içinde büyük bir vizyon vardı. Küçük akınlarla başlayan fetihler, stratejik hamlelerle devam etti. bin iki yüz seksen birde Karacahisar'ın fethi sadece bir toprak kazanımı değil, bir devletin doğuşunun işaretiydi. Peki ya meşhur rüyası? Göğsünden çıkan ve üç kıtayı kaplayan ağaç? Bu rüya sadece bir gece görüntüsü değil, bir imparatorluğun kaderinin habercisiydi. Osman Gazi sadece toprak fethetmedi, adaleti ve düzeni de beraberinde getirdi. Yeniçeri sisteminin temelleri, ilk kanunlar, adalet düzeni, hepsi onun döneminde şekillendi. altmış sekiz yıllık ömründe küçük bir beyliği geleceğin süper gücüne dönüştürecek temelleri attı. bin bir yüz yirmi altıda hayata gözlerini yumduğunda arkasında sadece topraklar değil, altı yüz yıl boyunca üç kıtaya hükmedecek bir imparatorluğun mirasını bıraktı. Bu muhteşem tarihi yolculuğu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Orhan Gazi ile bu destansı hikayeye devam edeceğiz. Tarihimizi birlikte keşfetmek için bizimle kalın.